Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sadece harita oluşturucu etkinliklerinden, yani günün kazananı, günün adaylarından oynayabileceğim sadece. Ben savaş topu diyorum ve Shelly'yi seçmeyi düşünüyorum. Hangi harita çıkacak kısmet. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Yorumlarda söylemek istediğiniz bir şey varsa da söyleyin, inanılmaz mutlu olurum. Hepsi yenebileceğim. Sıkıntı yok. At oğlum. Şimdi arkadaşlar, ben bu golü atabilmek için ne yapayım, ne edeyim? Ultimi dolduracağım arkadaşlar. Ve onların hepsini geri iterek golümü atacağım. Zaten ilk golü attık. Ben aksesuar bas. Ha şöyle. Ha şöyle. Ve golümüzü yine attık. Devam etmek için oy ver. Dislike atıyorum. Çok sevdim haritayı arkadaşlar. Kazandım, evet. Kazandığım için biraz daha olsa da iyi. Yani kazandım. O yüzden iyi oldu. Mutlu oldum. Bu arada da Mortis seçmeyi düşünüyordum arkadaşlar. İyi ki seçmemişim çünkü bu haritada hiç olmaz. Bu haritanın adı bence arkadaşlar Sinsi Tarla olmalıydı. Böyle böyle. Yapılıp adı Sinsi Tarla olmalıydı. Arkalarında şeyli var, bilmiyorlar. Öldürdüm arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi sıçtınız lan siz. Vahaha! Öl lan. Arkadaşlar bir şey diyecektim de duvar çok yakınım ya. Olmaz ki burada. Şimdi ultimi hiçbir şey harcamazsam o, o şeyi yapabilirim amacım. Ama top da bende olması gerek. Top şurada. Hayır arkadaşlar, hayır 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 hayır. Top bende olsun, atama atama atama. Neyse atmam da iyiydi. Sıkıntı yok. Topu al, alacağım ama ben. Şart bu topu almam benim.
Hayır. Ya o topu bana ver. Hayır. Geber. O topu bana ver. Geber. O topu bana ver. Kaç şuradan şimdi arkadaşlar. Canımız da olsun biraz. Bun, bunlarla, bunlarla savaşsın. Ve şey şuradan kaçsın. Ya ne yaptın? Ya arkadaşlar. Ulti atmadı. Ya ekrandan ultiyi kaydırdım diye de gözükmedi nedense arkadaşlar. Anlamadım gitti. Aman Peril sen oradan ben buradan. O top benimdir lan, git başımdan. Git başım. Ve ya. Arkadaşlar. Ol lan ol lan ol lan ol lan ol. Ya. Arkadaşlar ulti attı. Ya. Ve hayırlı uğurlu olsun. Ya daha da atacaktım. Şimdi bu sefer de tek hesaplaşma tam istediğim. Ve Mortis. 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 Burada mutluyum ben arkadaşlar, burada olmadan. Buraya çıkarsam çıktı bile Edgar. O yüzden sıçarım. Herkes dağıldı arkadaşlar. Ben de gelmeyi düşünüyorum. Oradan sonuçta geri çıkabilirim bu Dynamike sorunu. Allah sıçtık. Ee, üzgünüm. Ben kaçar. Aa! Ee, ben buradan şuraya geçer. Hadi. Yes. Ve buradayım. Ve şuradan şuradayım. Ve Dynamike. Hadi. Hadi. Gel buraya. Aa! <laughs> Bir şey söylemek istemiyorum.
Ben Dynamike seçeceğim arkadaşlar. Aa arkadaşlar, bu arada çıkacak şart değil arkadaşlar, bu haritanın çıkması. Allah kahretmesin. Yine bu harita çıktı. Ha arkadaşlar, hep bu harita çıkıyor, doğru ya. Şimdi gel bakalım bazı şekilde kurban oldun. Şöyle. Ya arkadaşlar, arkadaş olmadı ya. Bu harita çıkacak. O yüzden ben yine bunu seçiyorum arkadaşlar, Dynamike. Her şekilde kazanırım ben. Artık bir daha hiç kimseye arkadaş olmayacağım. Acımayacağım, herkese dalacağım. İçlerinden geçeceğim. <laughs> Kısacası böyle söyleyeyim. Hmm. Kısacası bir şey daha söyleyeyim, sıçtık aksesuar varsa. Ah, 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 yes! Hayır ya. Arkadaşlar benden önce davrandı. Ya. Kimi seçebilirim arkadaşlar? Zil çalıyor, evet. Umurumda değil arkadaşlar, açmayacağım. Sizden önemli değil zil çalması. Açık. Zaten kendisi açıyor şu an. Edgar. Edgar'cığım. Güzelim. Edgar'ım. Dynamike. Geliyorum. Kaçıyorum. Kaçsana. Ya arkadaşlar değmemişti. Arkadaşlar değmemişti. Hemen şu Dynamike'lardan. İnanılmaz sinirlendim ve bu sinirimi çıkaracağım bu maç. İnanılmaz sinirlendim anlatamam ve yanımda sonunda Dynamike yok be. Bu yanımda Edgar var. Buraya doğru giderse. Bak sen bak, aksesuar basıyor bir de. Hemen şuraya şöyle. Şöyle dolaşalım. Sonra bunlara Ha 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 ha. <laughs> Arkadaşlar yendim. Hayır. Öl. Hesaplaşma asla arkadaş olmam. Aa! Ben bunu yenerim arkadaşlar. Büyükle olsam bile. Merak etmeyin. Ben bu işin ne yapacağımı biliyorum. Ha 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 ha. Hiper ultisini de boş harcattım. Ya arkadaşlar zıplamam gerekiyordu o zaman. Keşke altıma ulti koysaydım. Onun dibine yaklaşıp yenebilirdim onu. Dynamike. Öldün hemen. Dynamike öldü. Kaldı bu Rico. Cum. Hadi bakalım görüşürüz senin de. Ölümün hayırlı uğurlu olsun. Kaldı bu Miko. Mikocuk gel bakalım lan. Hadi bakalım ölümün hayırlı uğurlu ol. Diyecektim de. Böyle kaçar. Ya arkadaşlar kaçamadım ama ne yaptım be arkadaşlar? Dynamike Show T V kanalı. Aa, kuzenimin kardeşi oynuyor. Onlar da oynuyor mu acaba? Neyse arkadaşlar <laughs> çok eğlenceli geçiyor. Ne yaptım lan arkadaşlar, çok iyi ya. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız kırmızı abone ol tuşuna basın ve like atsa basın. Mavi like tik işaretine basın lütfen. Gel lan buraya. Gel lan sen. Ve hadi.
Hadi. Hayır ya. Arkadaşlar ya. Çok <laughs> komik bir tartışma oldu. Son bir maçtan sonra arkadaşlar videomuzun sonuna geliriz herhalde ama Dynamike ne eğlenceli ya arkadaşlar. <laughs> Çok eğlendik. Ben çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Çok mutluyum şu an. Şimdi şu Stu'nun yanlarına doğru gidelim. Oğlum sen ne deniyorsun lan? Ne deniyorsun? Arkadaşlar ne dediğini iyi biliyormuş. Özürler Stu. <laughs> Özürler Stu. Tamam arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.